Evet, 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 evet. En son nerede kalmıştık? Oh, dandik bir yerde kaldık kesin. Dün FIFA 23'ün videosunu yaptım.
Let's roll.
İnceleme gibi bir şey oldu. Gece vakti yaptığım için fazla gürültü yapamadım. O videoda açıkladım zaten gerekeni. Güzel bir video oldu bence. Eğlenceli. Buna odaklanıyoruz. Şu tarafa gideceğiz.
Haul ass before that thing blows.
Get the fuck down. Hadi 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 hadi.
Hey, man.
Oraya nereye indireceğiz lan? Helikopterin tankı bu anasını satayım. Arabanızı alırım. Helikopter getirdik artık yani. Ebesinin nikahı. Ne yapıyor lan o? Zort zort. Oraya nasıl çıkacağız lan? Ya şuradanmış. Aman.
Watch it, it's gonna blow. Cartel reinforcements.
Öleceğimiz belliydi amına koyayım. Yardım gelene kadar. Ananı avradını. Bak bunun doğrusu ne biliyor musun? Doğru şekli budur. Bu kadar basit. Saat uğraştığın yer 2 dakika bitti. Ne haber lan götoş?
Cartel, you know that?
I can live with that.
Beyler sen öl lan bıçakla sikim. Görevde babalar gibi yaptık mı? Yaptık. Da bayağı iş var ha. En yakın yer. Hadi tek seferde hallediyoruz bunları da. Görüntünün canlılığı.
Jacking a supply chopper and handing it.
Of, düştüm direkt.
That's a double.
Az siktir, ne oluyor lan? Ananı avradınız. Nihayet. Neyse bu yan göreve giriyor. Bundan sonra
Clear on this side.
I got it.
devam ederiz.
I'll fly.
Ghostların babası Sam Fisher. Uçtuk lan sonunda. Hara'ya gidiyoruz kardeş. Hara'ya. Onu en son yaparız değil mi? Bu Sam Fisher'ın görevi. Buraya atlıyor. Hazır gelmişken şu yan görevi de yapalım bari. Bu da Seman.
We've got a possible
Ya bir direği yıkamadın şimdi ya. Koskoca jiple.
Sniper, get down.
cartel.
Vay bu şansa bala buldum gene.
The Huichon himself is.
O ses neydi bu? Bir saattir bu avareyi arıyoruz ama. Kesin öleceğiz ama kurtarırlar.
Back it up, back it up.
Kurtarın lan çabuk. Bir saat o kadar yolu gidemem gene. Adamın ayakları kırıldı yani. Nasıl tedavi <laughs> edeceksin ki ben de? Yat yere yat. Yanlış yere geldik. Aman bu nasıl bir bina lan böyle?
Get down before they...
Bir konuşalım kodumun doktoru. İzleyelim bakalım ne diyormuş bu Marcus Jensen. Adamlar telefonla konuştu şeylere bak. Hoca devlet ellerinde.
Mierda culeros.
Grenade, move.
<laughs> Oğlum dışarı gitti bomba. Nasıl benim yanımda patlıyor? What the fuck? Hayır onlar da bana attı ya doğru. Hadi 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 burası ısındı.
Escort vehicle is destroyed.
Nasıl ama? Zımba gibi. Bam! Girip çıkacaksın.
Look alive, we got company.
Helikopterin de anasını sik.
You are and put your hands on your head.
Kes!
Don't.
Ulan şimdi vuracağız. Bir daha başa al.
Got the wrong guy! I'm not a narco, I swear!
Hep bu an kay olur zaten aynen. Senin yüzünden başımıza neler geldi. Yürü lan. Başlarım bilim adamına. Odumun.
Hang on. I'll.
Helikopterle gelmeyince böyle oluyor. Bir saat tırman babam tırman. Tırman babam tırman.